Bir yandan da eğer küçük çocuğunuz varsa en büyük gider kalemlerinden biri de okul masrafları. Daha küçük yaşta çocuğu olanlar için kreş ücretleri cep yakıyor. Çoğu anne babanın başka şansı yok çünkü bir haneye tek maaş yetmiyor. İkisi de çalışmak zorunda. Anne baba çalışmak zorunda olunca da çocuklarını kreşe vermek zorunda kalıyorlar. Belediye kreşleri bile aile bütçesini zorlar hale dönüşmüşken yeni zamların kapıda olduğunu maalesef söylemek zorundayız.
Kreşe göndermiyorum çünkü fiyatlar çok yüksek.
Belediyeler bu konuda destek vermeli ailelere. En azından o ücretsiz olmalı.
Yarım gün olarak vermiştim. O zaman 600-700 lira civarında bir maliyet vardı. Şu an bir aylık 2500 lira. Belediye gereken desteği sağlaması gerekiyor.
Dar gelirli aileler belediyeden kreş desteği beklerken İstanbul'un en yoksul ilçelerinden Sancaktepe'de belediye kreşlerine %53 zam yapılması teklifi verildi. 650 liralık kreşlerin 1000 lira artı KDV olması istendi. Ki zaten özel kreş fiyatları da 1000 liradan başlıyor. Yarım gün veya tam gün seçenekleriyle aylık ortalama 2500 lira. Asgari ücrete %30'luk enflasyon zammının ardından %50'nin üzerinde yapılacak bu zam çocuklu asgari ücretlileri yine zora soktu.
Göndermeyi düşünüyor musunuz?
Göndermeyi düşünmüyor çünkü paramız yok.
Tek başınıza mı çalışıyorsunuz?
Evet, asgari ücret.
Asgari ücretle 1 liranın dahi hesabını yapıyor ve bugün tek gelirle geçinen aileler açlık ve yoksulluk sınırının altında. Çocukların eğitim için önemli kreş ücretleri ise bütçeleri iyiden iyiye zorluyor. Hatta bazı belediyeler ise kreşleri için istediği bu yıl zamlı ücretleriyle okul öncesi eğitimi iyiden iyiye imkansızlaştırıyor.
İstanbul'un gelir haritasında en sonlarda Sancaktepe. Belediye kreş ücretlerini 1000 liraya yükseltmeye hazırlanıyor. İstanbul'un en zengin iki ilçesinde Beşiktaş ve Şişli'de ise durum tam tersi. Kreşler daha ucuz. Şişli'de belediye kreşi 650 lira, Beşiktaş'ta ise 700 lira.
Aradaki fark uçuk.
650 de olsa kira çok yüksek. Mutfak alışverişi çok yüksek. En kötü bir pazara gidiyorsun şu anda 400 liradan aşağı gelemiyorsun. Aldığın asgari ücret zaten 5500 gibi bir şey.
Siz daha önce çalışıyor muydunuz?
Evet, ben daha önce çalışıyordum ama şimdi çocuklar olduğu için çalışamıyorum ve tek kişinin çalışması çok zor.
Daha araştırmadık yani bütçemiz neye gerektirirse ona göre yapacağız Allah izin verirse.
17 yıldır iktidar partisiyle yöneten Büyükşehir Belediyesi'nin sıfır kreş açmasına siz ne diyorsunuz?
Maddi durumu yetersiz aileler için ücretsiz kreş de var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 32 Yuvamız İstanbul Kreşi'nde dar gelirli ailelerin en çok yaşadığı ilçelerde maddi durumu yetersiz aileler için %30 ücretsiz kontenjan ayrıldı. Yine maddi duruma göre diğer kontenjanlar için ücretlerse 470 ile 940 lira arasında değişiyor.
Ama artık aileler değil çocuklarını kreşe göndermek, dışarıda birlikte vakit dahi geçiremiyor.
Önceden sürekli çocuğumu atıyorum buradan Yeşilköy'e vesaire götürebiliyordum ama şu an götüremiyorum. Olduğum semtin dışına çıkamıyorum.
Yani o durumdayız. Çocukların eğitimi aksıyor, gıdası aksıyor, her şeyi, sosyal hayat bitmiş. İnsanlar perişan yani.